Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, çapa desenli ipten bileklik yapımını göstereceğim. Bu ipler amigurumi oyuncak bebek örülen iplerden e, biraz daha kalınlar. E, bundan yapıp size göstermek istedim bu seferki deseni. E, şu şekildeki bu seferki yapımını anlatarak değil de şöyle size tablosunu göstereceğim. Çapa bileklik yapımı tablosunu e, ne şekilde yapılacağını da size göstereceğim. E, aşama aşama. Öncelikle şöyle yapalım. Görünür bir şekilde bırakalım. Evet. Şimdi e, ne yapıyoruz burada? Mesela e, pembe renkleri A, mavi rengi de B olarak sınıflandırdım. Sıralarını on sıra şeklinde bu deseni sağlıyoruz. Daha sonra onuncu sıraya geldikten sonra tekrar bire dönüyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde deseni çıkartıyoruz. Şimdi size yapım aşamasını göstereceğim. Mesela birinci sırada e, ne demiş? İki tane pembe rengi alacağız arkadaşlar. İki tane pembe rengi alacağız. Ve şu yuvarlak pembe desenli, zaten pembe ipli ve şöyle anlatıyor bize. Diyor ki iki tane pembeyi al diyor. İlk önce soldan alacaksın şu şekilde göstereyim size. Şöyle soldan al. Birinci aşamayı yap. Şimdi bunu bu şekilde soldan aldım. Sonra da diyor ki bize sağdan ipi düğüm at. Sonrakini sağdan atıyorum. Birinci sıramızın ilk düğümünü yaptık. Daha sonra birinci sıranın ikincisine geçiyoruz yanına. Bu sefer de bize diyor ki bir mavi bir de pembeden al. Ne yapıyoruz? Hemen onun yanına bakıyorum. Bir mavi bir pembe var. Mavi sol tarafta, pembe de sağ tarafta gösterildiği gibi. Hemen diyor ki bize ilk önce pembeden alacaksın. Çünkü ok işaretin geldiği ilk yere bakacağız. Pembeyi mavinin üstüne atacaksın diyor ilk düğümde. Mesela biz de bu şekilde yapıyoruz. İlk düğümümüzü ilk önce sağdan, daha sonra da soldan at bize diyor. Soldan atıyorum. Bunu da yaptık. Daha sonra diğer aşamaya geçiyoruz. Bize gösterilen pembe solda, mavi de sağda. Bakalım. Alıyoruz. Evet. Pembeyi sol elimize, sağ elimizde de mavi var. Burada sadece düz bir ok işareti var. Yani böyle kıvrımlı bir ok işareti yok. Düz, yani bize soldan gel diyor. Biz de soldan geleceğiz. Düğümümüzü atacağız bu şekilde.
Bunu da attık. Daha sonra diyor ki bize e, pembeyi sol eline al, maviyi de sağ eline al. İlk düğümünü görüldüğü gibi ok işareti soldan al diyor pembeyi bu şekilde. İlk düğümü soldan alacağız. Atacağız. Sonra da diyor ki soldan aldın, sağdan at bu sefer de diğer ikinci düğümünü bu şekilde. Bu geriye bir tane pembe kaldı. Bunu almayacağız. Bu kalacak. Birinciyi yapmış olduk. Onu şimdi işaretleyelim. Unutmamamız için sıramızı kaldığımız yerden. Tekrardan ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıraya geldik. Bu sefer buradan diyor ki ikinci sırada bir tane pembeyi alma. Bu pembeyi almıyoruz. Yana geçiyoruz. Pembe solda ve sağ elde de mavi olacak. Zaten buradaki şekildeki ipler gösteriyor zaten yerinizi, kaldığınız ipin nerede olduğunu, hangi renkte sıra olduğunu. Burada da önce soldan atacağız. Şu şekilde. Daha sonra sağdan at. Pembe ipi al sağına, sağından at diyor. Ve bunu yap. Bunu yaptıktan sonra yana geçiyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyorsun. Mavi ve pembeyi alıyoruz. Önce soldan, daha sonra sağdan atacağız. Evet, bunu da yapıyoruz. Hemen yana geçtik. Yanda da bize diyor ki iki tane pembeyi alacaksın ama düğümünü soldan atacaksın. Daha sonra da en sonda kalan mavi ile pembeyi alıyorsun ama pembe üstte kalacak şekilde ilk önce sağdan al, sonra soldan at diyor. Yani ilk önce sağdan düğümüm gelecek. Daha sonra soldan düğümüm gelecek. Bu sırayı da yaptık. Sıra geldi üçüncü sırada. Yani size üç dört sıra sırada mantığını anlattıktan sonra sonrasında hızlı hızlı ilerleyeceğim. Ee, üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırada da bize demiş ki iki tane pembeyi al. Önce soldan, daha sonra sağdan at düğümünü. İki düğüm attık. Daha sonra Demiş ki bize mavi sağ, sol elinde, pembe sağ elinde kalacak şekilde ama maviyi üste getirdi. Çünkü yuvarlağımız mavi. Mesela diğerlerinde pembeydi yuvarlağımız, değil mi? Daha anlaşılır olsun diye gösteriyorum. Bu pembeleri bu şekilde hani yuvarlak içine aldım ki hani bu pembeler hep üste gelecek şekilde düğüm atacaksın. Mavi renge geldiysek iki rengin karışımını ayrı ellerde aldığımız zaman o yuvarlak hangi renkse o ip üstte olacak şekilde düğüm atacağız. Çünkü şimdi şap, çapa şekline geçiyoruz. Yani maviyi sol elde, sağda da pembeyi alacağız ama mavi ip üste gelecek şekilde önce ok işareti soldan göstermiş, soldan alacağız. Düğüm atacağız. Daha sonra sağdan atın diye gösteriliyor. Bu şekilde. Dönüyoruz yanındakine. Yanında da diyor ki bize maviyi al sol eline, pembeyi de al sağ eline ama tek düğüm at sadece soldan. Şöyle. Sonra yana geçiyoruz. Yanda da bize diyor ki pembeyi, üçüncü sıradayız. Pembeyi sol eline, sağ eline de maviyi al ama pembe üstü olacak şekilde düğüm atacağız. Ve bu pembe ipimiz açıkta kalacak bu şekilde. Üçüncü sırayı da yaptık. Sıra geldi dördüncü sıramızda. Dördüncü sıramıza geliyoruz ve orada artık mantığını çözdüğünüzü düşünüyorum. Ne yapacağım ben mesela dördüncü sırada bunu bırakıyorum. Pembeyi bu şekilde alıyorum. Daha sonrasında da iki tane pembe alacağım. İki pembeyi sadece soldan düğüm atacağım. Sadece bir tane. Daha sonra iki tane maviyi soldan düğüm atacak şekilde. Daha sonra pembeye ilk düğümü sağdan, daha sonra da soldan atacağım. Bakın yavaş yavaş desen çıkmaya başladı. Dördümüzü de hemen dört numarayı da hallettik. Geldik sıra beşinci sıramızda.
Beşinci sıramıza geldik. <clears throat> Bunu bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, ben geri kalan e, sıraları yaptım. E, son sırayı şimdi birlikte sizinle yapacağım. Bu onuncu sırayı. E, gördüğünüz gibi onuncu sırada şu pembe, şöyle göstereyim. Bu pembeyi boşta bırakıyoruz. Yani şunu yapmıyoruz. Burada sol elimizde mavi, sağ elimizde pembeyi alıyoruz. Pembe üste gelecek şekilde ve sağdan düğüm atacağız. Şu şekilde. Artık mantığını çözdüğünüzü düşünüyorum aslında. Kolay, bu şekilde önünüzde tablo koyulduğu zaman daha rahat yapılıyor. Ee, bunu böyle attıktan sonra sıra geldi yanındaki sıraya. Bize iki tane pembeyi almamız gerektiğini söylüyor. Bunu bitirdik. İki tane pembeyi alacağımızı gösteriyor. Ve e, üstte zaten hepsi, ikisi de pembe, yani e, soldan atacağımızı söylüyor bize bu şekilde. Evet. Şöyle tamamladıktan sonra sıra geldi diğer sıraya. Ee, solda mavi, sağda pembe olacak şekilde yapacağız. İlk düğümü bize sağdan atmamızı, daha sonra soldan atmamızı gösteriyor. Sıra geldi diğer son düğüme. Sol elimizde mavi, sağ elimizde pembe. İlk düğüm sağdan atılacak. Ok işareti şuradan geldiğini gösteriyor. Pembeden atmamız gerektiğini. Daha sonra da bu şekilde önce sağdan attınız, sonra da soldan atın düğümünüz diye gösteriyor bize. Biz de oraya bakarak aynısını yapıyoruz. Bu şekilde bunu da tamamlamış olduk. dokuzu unutmuşum, o yüzden onu da çertek attım ki kafam karışmasın diye.
Evet. Ben bunu bakın burada pütürlü duruyor ve şurası daha düz duruyor. Çünkü bu e, amor oyuncakların ipinden olduğu için daha kalın duruyor. Ve ben bunu e, ütü basılınca daha düzgün duruyor. Ben ütü bastım. Hmm, hatta daha önce de bir tane denemiştim. Onda da e, şey yapmıştım. E, saç düzleştiricisini arasına sıkıştırıp düzeltmiştim. Daha önceki yaptığım bileklikte. E, bu şekilde evde bulunan malzemelerden, iplerden yapabilirsiniz. Daha ince iplerden de denedim ama hani onlar evet daha ince, daha zarif duruyor ama e, daha farklı, nasıl söyleyebilirim? Yani şöyle araları daha delik delik duruyor. Deseni daha az görünüyor. Bu yüzden pek tercih etmiyorum ama bazı desenlerde çok güzel duruyor. Mesela bunun da mesela bu yaptığım deseni mesela şuraya ütü bastım. Buraya da ütü basacağım, size göstereceğim. Şimdi bu şekilde geriye kalan ipini şuraya düğüm attıktan sonra ütü de bastım. Daha düz duruyor. Şu şekilde e, sıkı bir düğüm atıyorum. Çünkü bunu bağlayacağımız yer olacak bilekliğimizin. Şu şekilde örgü öreceğiz. Ama şöyle sıkı olsun istiyorum. Çok bol örmek istemiyorum. Çünkü sıkı ördüğüm zaman kendini daha belli ediyor. Şu şekilde. Bu şekilde örgüsünü tamamladım ve buraya bir düğüm atacağım. Öncelikle diğer tarafını bantlamıştım. Bu şekilde e, bantlamıştım ben bunu. Şimdi bunu çıkaracağım ve e, şu şekilde ölçeceğim bunu eşit geliyor mu diye. Evet, şimdi buradan bir düğüm daha atacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde örgüyü tamamladıktan sonra sonunda şöyle pembe ip alıyorum, bağlıyorum. Kamera kötü çekiyor şu anda. Bakın şunları şöyle eşitledim. Ölçüp de. Daha sonra sonunda düğüm atacağım zaman bu şekilde doladıktan sonra buradan bir pembe ip alıp doladım. Şimdi bunu bağlayacağım. İki tane düğüm atıyorum. Daha sıkı olsun diye. Daha sonra şuradan ben geçen sefer yaptığımda e, yakmıştım ama bu sefer yakmıyorum.
Biraz püskül bırakacağım. Evet arkadaşlar, bilekliğimiz bitti. Bu şekilde çapa modelimiz ortaya çıktı. Bu şekilde bitiriyoruz. Ördükten sonra düğüm atıyoruz. Düğüm attıktan sonra kalan ipiyle örgü örüyoruz. Her iki uçtaki örgüyü eşitleyip daha sonra ucunda kalan ipini de, mesela ben pembeyi tercih ettim. Siz maviyi tercih edersiniz ya da farklı renklerde eğer dilerseniz yaparsınız. Doluyorum. Sonra tekrar bu uçtaki diğer ipiyle düğüm atıyorum. Dilerseniz yakabilirsiniz de. Bu şekilde kullanıyorum. Yani ister hediye edin, ister kendiniz kullanın, isterseniz çeşit çeşit renklerde yapın. Ee, bu şekildeki örnek tablosu bu da. Buradan e, yola çıkabilirsiniz. on sıralık bu bilekliğin yapımı. E, mesela siz buradan mesela birinci sıradan onuncu sıraya geldikten sonra tekrardan başa dönüp tekrardan yapacaksınız. Bunun gibi birkaç tane çapa örneği yapacaksınız. Kendi bilekliğinizin genişliğine göre ayarlayacaksınız. Daha sonra bilekliğiniz bitmiş olacak. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu size vermiş olduğum tabloyu mutlaka e, alınız. E, isterseniz ekran görüntüsü alın. E, eğer bileklik yapımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen bildirimleri açık tutar iseniz yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sevgiyle kalın.